Adil Dönmez düdüğü çaldı. Onur Yaşı direkt kaleyi denedi. Müsabakada bu şutla birlikte başlamış oldu. Onur. Eren bıraktı. Hüseyin'den riskli bir hareket. Erdi. Erdi içeriye. Arda kaleciden kurtardı. Şut atmakta gecikince kaleci açıyı kapatıyor. Top Hüseyin'de kaldı. Hüseyin. <coughs> Eren. Pası Kurtuluş. Kurtuluş'tan Eren. Eren iki oyuncunun arasından çıkarttı o topu. Onur da oradaydı Eren. Üçüncü rakibine de çalım attı. Baktı orada arkadaşı yok, geriye döndü. Mehmet. Mehmet'ten Hüseyin. Hüseyin uzaklardan kaleye doğru direkten döndü top. Hüseyin kendi alanının hemen önünden şutunu attı, top direkte patladı. Şimdi Erdi. Akdere'de Onur kullanacak. Onur ortaladı. Mehmet. Hüseyin. Hüseyin uzaklardan denedi. Harika bir gol. Hüseyin oradan taksi tutsak en az yüz T L yazar. Hüseyin attı. Akdere Gençlik öne geçiyor. Paslaşarak çıkmaya çalışıyor. TRY HARD takımı Erdi. Tekte oynadı Anıl. Anıl Hüseyin mücadelesi. Hüseyin topu önce kaptı sonra kaybetti. Bir şut kalecinin yüzünde patladı. Dönen top. Hüseyin topu oradan uzaklaştırdı. Arda. Arda Anıl'la oynamak istedi. Son anda Mehmet kademeye girdi. Şimdi Kurtuluş. Hemen arkadaşıyla oynadı. Ters tarafta Onur. Onur yükseklik kazandırdı Eren. Göğsüyle kontrol. Şut şansı arıyor Eren. Arda'ya bir faul. Bir müdahale var. Faule maruz kaldı ama hakem avantajı oynatıyor. Anıl Erdi ile buluşturdu topu. Erdi. Çok net bir fırsata geçti topu. Şimdi Kurtuluş. Kurtuluş'tan Onur üçe iki durumdalar. Onur Eren'e çıkarttı. Eren baktı kaleye. Direğe çarpan top kornere çıkıyor.
Şimdi kaleci Engin'den uzun bir degaj. Kurtuluş tekte Onur düşüncesi. Onur'dan iyi bir kontrol gelmedi. İki takımdan da bu dakikalarda üst üste top kayıpları. Onur Yahşi. Kaan karşılıyor onu. Onur'dan Kurtuluş, Kurtuluş'tan Ömer. Ömer çok şık aldı önüne. Ömer şut şansı arıyor. Ömer şutunu attı, kaleci dönen top. Onur'un şutu, direğe çarpan top. Kalecinin kontrolünde. Şanssız bir an. Akdere Gençlik Gücü'nün adına Ömer'den araya ince bir top. Onur Yahşi kaleciyle karşı karşıya. Kaleciden geçit yok. Doğru zamanlamayla çıktı. Topun kontrolünü sağladı. Hüseyin'in önünde kaldı Hüseyin. Hüseyin'den Onur Yahşi. Onur Anıl'dan ilk hamlede kurtardı ama Anıl ikinci hamlede topu kazanıyor. Şimdi Arda, Arda'dan Anıl. Anıl sert şut, Engin. Dizlerinin üstünde topu çeldi. Ömer. Ömer sağına doğru yöneldi Ömer. Şutu! Kaleci bir an topu göremedi. iki bir. Akdere Gençlik takımı bir kez daha öne geçiyor Ömer'le. Top Efe'de. Efe Kemal. Kemal'den Erdi. Erdi tekte oynadı. Arda ve Kemal orada. Mehmet oraya dokunmaya gitmişti. Arda'nın sert şutu. Direği sıyıran top. Out'a çıkıyor ve hakem Adil Dönmez ilk yarının son düdüğünü çalıyor. Mehmet. Kalecisi Engin. Engin'den Ömer. Ömer iki kişinin arasından çıkardı. Ömer üçüncü rakibinde geçmişti. Pasını verdi. Kurtuluş tamamlıyor. üç bir. Ömer'den harika bir asist. Kurtuluşa sadece dokunmak kalıyor. Arda, Anıl. Anıl şutu Eren'den döndü top. Şimdi Ömer. Ömer üç kişinin arasından çıkardı topu, Onur Yahşi ile buluşturdu. Onur sert şutu, kaleci dönen top gene çok sert vurdu ama top çerçeveyi bulmuyor ha. Anıl Mehmet mücadelesi. Anıl topu kazandı. Hakem köşe vuruşunu gösterdi. Anıl kullanacak. Anıl ortası Efe'ye doğru. Eren kafayla karşıladı. Seken top Kemal'de. Kemal Erdi. Ayak koyan Hüseyin. Arda'dan Efe. Efe'den Erdi. Arda.
Anıl çıkarttı. Erdi şutunu attı. Kale köşe vuruşu kullanıldı. Bir kafa vuruşu out. Uzun bir top. Hüseyin karşıladı Arda. Arda'dan bir pas hatası, Kurtuluş. Ters tarafta Hüseyin top istiyor. Hüseyin göğsüyle yumuşattı topu Hüseyin. Hüseyin çok şık bir çalım. Şutu! Kaleci çizgi üzerinde topu tokatladı. Top yarı alana kadar geldi. Mehmet'te kaldı top. Mehmet. Onur tekte Kurtuluş. Kurtuluş. Geçemedi. Korner. Efe. Anıl. Erdi. Eren son adam olarak topun hakimiydi. Şimdi Eren'den Hüseyin. Hüseyin ters tarafa Kurtuluş. Kurtuluş'tan Ömer. Ömer'den Onur. Onur'dan tekrar Hüseyin. Hüseyin'in şutu. Kaleci çizgi üzerinde. Eren. Onur. Onur şutu. Top ağlarda. Kaleci Onur'u engellemek için çıktı. Kalesini boşalttı. Onur affetmedi. beş iki. Efe pasını verdi. Erdi. Topun dibine doğru girdi. Out. Hüseyin. Hüseyin'den Anıl. Anıl pasında hata var. Hüseyin. Kurtuluş. Onur'a bıraktı Onur. Onur'dan tekrar Kurtuluş. Kurtuluş'un şutu. Kaleci şık bir pas. Efe'ye doğru Efe. Efe çıkarttı Arda'ya. Arda baktı. Vurmuş gibi yaptı. Arda şimdi şutu. Harika bir gol. Genç yetenek TRY HARD takımını tekrardan moral bulduruyor. beş üç. Kurtuluş'tan Onur. Onur rakibinden kurtardı. Onur. Onur şutu. Kaleci çizgi üzerinde dönen top. Hakem.
Eren. Onur top istiyor. İki oyuncu da topa dokunamadı. Top Onur'da kaldı. Onur şut şansı arıyor. Onur girdi ceza sahası içine. Kaleciyi de geçti. altı üç. Onur Yahşi son dakikalarda kalasını konuşturuyor. Eren. Eren'den Onur. Onur topun dibine girdi. Direği sıyıran top out'a çıkıyor. Onur Yahşi aldı. Onur şutu top ağlarda.